Evet arkadaşlar, neden Bob Canadian? Evet, çünkü arkadaşlar kullandığı kalıplar çok çabuk aşina olunabilecek kalıplar. Şimdi native speakers'lar bile, yani bu işi ana dili olarak konuşan insanlar bile kullandığı kelimeleri bolca dinliyorlar, öyle kullanabiliyorlar, tamam? Bu yüzden sizin de bolca dinleme yapmanız gerekir. Ama neyi bolca dinleme yapmanız gerekir? Kaynağında işe devreye bizim gibi hocalar geliyor. Senelerini 15 yıl aşkın, 5 yıl, 10, 15 yıl neyse artık, 1, 2, 3 neyse artık tecrübeli hocalar giriyor devreye. Evet. Şimdi normalde bedava birçok kaynak varken neden özellikle burada mesela 3-5 TL de olsa bu fiyata abonelik tavsiye ediyorum size. Burada herhangi bir çıkarım olmadığı halde bu sizi disipline edecek. Bu sizi bir aidiyet duygusu kazandıracak. Buradaki kalıplar, kullandığı coğrafya, kullandığı mekanlar sürekli değişiyor. O yüzden harbiden insanı ders gibi değil, sahiden içindeymişsiniz gibi ne yapıyor arkadaşlar? Farkında olmadan kalıpları etrafa dikkat ederken, siz olup biteni anlamaya çalışırken farkına varmadan arkadaşlar bunu dinledikçe inanılmaz bir şekilde içselleştirdiğinizi göreceksiniz. Şöyle bir iki ay sonra Bob'un kalıplarını kullanmaya başlayacaksınız. Size zaman kazandıracak. İkinci mükemmel kalıplarla hem okumayı hem konuşmayı inanılmaz seviyelere getirebilecek kalıplarla yine karşı karşıyayız. Evet, hemen icraata geçelim. Well, hey, welcome to Wednesdays with Bob. Evet, çarşambaları Bob'la ya hoş geldiniz. Well, pekala, çarşambaları Bob'la hoş geldiniz. Number two. Yani iki numaralı Bob'la çarşambalarına hoş geldiniz. Just gonna spend about 3 minutes. Just gonna be going to, değil mi arkadaşlar? Bu be going to kesin gelecek, kararlaştırmış gelecek, geçireceğim, harcayacağım, para olarak harcayacağım demek, vakit olarak vakit geçireceğim demek. Spend, spend money, para harcamak, spend time, vakit geçirmek. About 3 minutes, sadece 3 dakika geçireceğim. Talking a little bit about the flower farm. Çiçek çiftliği hakkında küçük bir konuşacağım, azıcık konuşacağım. And what the future looks like ve geleceğin ne vaat ettiğiyle alakalı, hani gelecekte ne gibi şeyler olabileceğiyle alakalı durumlardan bahsedeceğim diyor. Thanks for watching. İzlediğiniz için teşekkürler. By the way, bu ara, by the way, bu ara. And if you do wanna use this for English listening practice, eğer bunu İngilizce dersi için dinlemek için kullanmak isterseniz, want to, wanna, pratiği için, dinleme pratiği için kullanmak isterseniz, there are word for word English subtitles that you can turn on.
Yani videonun altında açıklaması bu şekilde transkript olduğu gibi videonun içine de gömülmüş altyazılar olduğunu ne diyor? There are word for word. Kelimesi kelimesinin İngilizce altyazıları ne yapabilirsiniz? That you can turn on. Açabilirsiniz YouTube'da. So, böylece pekala. It is kind of a strange year here on the farm. Çiftlikte burada evet ilginç bir yıl. Because, çünkü we are planning to sell flowers. Çünkü çiçekleri satmayı planlıyoruz. We are planting lots of stuff in the ground. Evet. Yere, yani toprağa, yere ne yapıyoruz? Çok fazla şey ne yapıyoruz? Ekiyoruz. Şey diye çevirebiliriz. Yani çiçek diye, çiçek olarak da değil de şey diye çevirebiliriz. And we are getting ready for a market season. Evet, marketing season yani pazarlama, satım sezonu, satış sezonu için ne yapıyoruz? Hazırlanıyoruz. We go to a local farmers market to sell our flowers. Gideriz. Neye gideriz? Yerel çiftçilerin pazar satmak için çiçek, ağır çiçeklerimizi satmak için neyine? Markete. Markete gideriz. Pazar yerine yani. But because of COVID-19, COVID-19'dan dolayı we are not sure we are actually going to be able to sell flowers. We are not sure. Emin değiliz. We are actually gerçekten going to be olacağımızdan, ne olacağımızdan able to sell, satabiliyor olacağımız, çiçekleri satabiliyor olacağımızdan emin değiliz. Bir şeye yeteneğinin yetmesi, to sell, satma, olmak, be going to be, evet, be am is are going to be olacağından, ne olacağından, yapabiliyor olacağından, neyi satmayı, çiçekleri satmayı satabiliyor olacağımızdan ne değiliz, emin değiliz. We know that our farmers market will be open. Biliyoruz ki bizim çiftliğin neyi pazarı açık olacak. We know that people who sell food are going to be allowed to go and sell food. Biliyoruz ki people who sell food, yiyecek satan insanlar are going to be allowed, müsaade edilecek. Neye müsaade edilecek? Müsaade ediliyor daha doğrusu. Müsaade ediliyor. Neye müsaade ediliyor? Gidip yiyecek satmalarına müsaade ediliyor Covid döneminde. But we are not 100 sure. Fakat %100 emin değiliz. Biz %100 if we will be able to go there and sell flowers. Oraya ip ipmeyeceğimizi diye çeviririz. Eğer ip ipmeyeceğimizi. If we will be able to go, gidip gitmeyeceğimizi ve çiçekler satıp satmayacağımızdan emin değiliz. %100 emin değiliz.
So it is kind of weird situation. Evet, bir tür tuhaf bir durum yani. Tuhaf bir durum yani. When you are a farmer, siz bir çiftçiyken, siz bir çiftçi, you spend all your money in the late winter. Bütün paranızı ne yaparsınız? Spend all your money in the late winter. Kışın sonunda ne yaparsınız? Harcarsınız. And early spring, baharın erken vakitlerinde buying seeds, tohum satın alıp, tohum, gübre satın alıp ve getting ready for to grow stuff. Ne için? Hazırlanmak için. Ne? Yetiştirmeye, bir şeyler yetiştirmeye hazırlanmak için, hazır olmak için. Grow, büyümek demek, hem de büyütmek demek. Hem bir yerde mesela sizin yetişirsiniz. Mesela I grow up in İstanbul. İstanbul'da ne yaptım? İstanbul'da büyüdüm dersiniz. Bir şey büyümek, yetişmek olduğu gibi yetiştirmek anlamı da var arkadaşlar. Plant, bitkiyi yetiştirmek. And then you don't make money until you sell everything in June. Haziran'da her şeyi satana kadar para kazanmazsınız. You don't make money. Make money para kazanmak demek. Until e kadar ne kadar? You sell everything in June. Haziran'da her şeyi satana kadar. July, Temmuz'da, Ağustos'ta ve Eylül'de, hatta Ekim'de. So we are a little worried. Evet. Biraz endişeliyiz. So bu yüzden biraz endişeliyiz açıkçası. Evet. Son derece doğal bir ortam konuşması arkadaşlar. Muhakkak dinleyin. Ben buna hani bu kalıplara odaklanmanız, kalıp olarak odaklanmanız da güzel. Ama bu videoya cüzi miktarda abone olup şahsın YouTube'una katılmanız da bence çok avantajınız olur. It is not going to be as bad as it sounds. So, buna rağmen ne olmayacak? E kadar kötü. Neye kadar kötü? It sounds. Kulağa geldiği kadar ne yapmayacak? Kötü olmayacak buna rağmen, e rağmen. I think we will be fine. Sanırım iyi olacağız. We can still sell some flowers along the road. Yol boyunca biraz ne yapabiliriz? Hala çiçek satabiliriz. Flowers along the road. Evlerinin açığındaki videoda da gösterdiği hemen o yol boyunca, ana yol üzerinde. We have a little wagon that we put out by the end of the road that we can put flowers on.
Evet, küçük bir vagonumuz var diyor. That açıklıyor bu vagonu. We put out by the end of the road. Yolun sonuna doğru koyarız. Dışarı doğru. That ve böylece we can put flowers on. Ne yaparız? Bu vagonun üzerine ne koyarız? Aynı zamanda çiçekler üzerine çiçekleri yerleştirebiliriz, koyabiliriz. But fakat yeah, we are just a little worried. Birazcık endişeliyiz sadece. But at the same time, fakat aynı zamanda we are hopeful that things will go back to normal soon. Ümitliyiz ki durumlar, things şeyler değil de durumlar diye çeviririz. Durumlar yakında normale ne yapacak? Dönecek. Covid sonrası normalleşeceğiz diye ümidimiz var demek istiyor. Evet, bizim de herkesin de ümidi değil mi arkadaşlar? Some of flowers, bazı çiçekler, it is April 29th right now. Evet, Nisan'ın 29'u şu an. Bazı çiçekler, some of the flowers that are growing are the peonies. Yes. Bazı çiçekler ne yapıyormuşlar arkadaşlar? Büyüyorlar. Ne olarak büyüyorlar mesela arkadaşlar? Şakayık. Bu şefkat, merhamet temsil eden şakayık çiçekleri arkadaşlar. The peonies are popping out of the ground. Yerden ne yapıyormuşlar? Çıkıyormuşlar. Yetişiyormuşlar. Ortaya çıkıyormuşlar. They are probably going to start blooming. Muhtemelen onlar ne zaman çiçek açacaklar? Blooming. Muhtemelen çiçek açacaklar diyor. Çiçek açmaya başlayacaklar. Sometime bir ara, sometime in middle of the June. Haziran'ın ortalarında bir ara. Daffodils. Evet arkadaşlar, nergis. Bu da aşkı temsil eden değil mi? Çiçek türü. Daffodils are in full bloom. Evet. Tamamıyla açmış vaziyetteler. So we are just taking picture of those. Sadece bunların resmini çekiyoruz. Take a picture, resim çekmek değil mi arkadaşlar? And we are not selling them at all. Onları pek satmıyoruz. And some of our tulips are, and bizim bazı lalelerimiz arkadaşlar, of course, elbette getting close to blooming. Elbette çiçek açmaya yaklaşıyor. Getting close to blooming. Close attention. Çok dikkatini pür vermek. Give close attention. Pür dikkat. Close. You are very close. Çok yaklaştın, çok yakınsın anlamında ve vesaire. But they are really short this year. Fakat bu yıl harbiden gerçekten de really, harbiden gerçekten de kısalar. Short, kısa. Sonunda S olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Shorts. Yani bildiğimiz short olurdu değil mi? I am not sure why they are so short. Neden bu kadar kısa olduklarından emin değilim. It is kind of strange year. Sadece Yani böyle tuhaf bir yıl yani. We have had a lot of cold weather. Yani çok soğuk hava ne yaptık? Tecrübe ettik. Nisan'da. Instead of warmer weather. Nın yerine. Neyin yerine? Instead of nın yerine, daha ılık atmosferin, havanın yerine. Normalde daha ılık olurdu. Evet, normalde daha ılık olurdu. Warm weather. Evet. So anyways. Böylece her neyse. It is an April day. Nisan günü. It is almost May. Neredeyse Mayıs. The grass is turning green. Çimler yeşile dönüyor. That's super cool. Bu harika bir şey. Süper. The kids are able to go outside. Çocuklar dışarı çıkabilir. Able to go outside and play a lot right now. Ve çok ne yapabilirler arkadaşlar? Oynayabilirler. Able to'dan devam ediyor. Yani bunun play'ini oraya vurabiliriz. Able to play gibi. So Jen and I, yani eşi Jen and I, Jen ve ben are thankful, minnettarız for that, bundan dolayı. Because we are stuck at home. Çünkü eve tıkandık kaldık, tıkıldık kaldık. Stuck. Bir probleme çakılıp kalmak, bir çamura çakılıp kalmak, bir olaya çakılıp kalmak with all of them. Hep onların hepsiyle, çocukların hepsiyle yani bir eve tıkanıp kaldık. So it is nice that we can mow the lawn. Evet. Çimleri biçebilecek olmamız hoş, güzel, harika. We had the lawn mower out and my son lawn mower out. Okay. Çim biçme makinesi var dışarıda. And my son ve benim oğlum Lucas mowed all the lawn. Bütün çimleri ne yapmış arkadaşlar? Biçmiş. The other day, öteki gün. He used the rider. Neyi kullanmış arkadaşlar? Binekli biçme makinesini, yani mini traktör gibi. He used it to push mower for exercise. I used it to push mower for exercise. Push mower hani bildiğiniz klasik bu Amerikan evlerindeki böyle bahçelerini iterek ne yaptıkları, çimleri biçtikleri makine. Pratik niçin kullanmış? Egzersiz olsun diye ben de neyi kullandım? Push mower kullandım diyor. Yani bu çim biçme makinesi normal elle itekleyerek yaptıkları.
But yeah, fakat evet, it's just going to be an interesting year. Harika bir yıl olacak. So we'll see how things go. Evet, işlerin nasıl gideceğini göreceğiz. We are planning to grow a lot of flowers. Çok sayıda çiçek yetiştirmeyi planlıyoruz. We are planning to take a lot of pictures of the flowers. Bolca çiçeklerin resmini çekmeyi planlıyoruz. And maybe ve belki de that is all it will be this year. Belki de bu yıl sadece bu olacak. Bu yıl bütün olacaklar bu. Yani bizim çiçeklerin resmini çekmemiz olacak belki. Yani satamayacağız kaygısı var. Maybe there will not be any more than that. Belki de bundan daha fazlası olmayacak. We'll have to see. Evet. Görmek zorundayız. Evet, görmek zorundayız. We will have to see. Beklemek durumundayız gibi, göreceğiz gibi, göreceğizin görmek zorundaymışız gibisi arkadaşlar. Anyways, her neyse, thanks for watching. İzlediğiniz için teşekkürler. Thanks for being members. Üye olduğunuz için de teşekkürler. And hopefully, umut edilir ki you are enjoying this little Wednesdays with Bob videos. Çarşambaları Bob'la videolarından zevk aldığınızı umuyorum. And I'll see you next week. Bir sonraki hafta görüşürüz. When I will do another one. Öteki videoyu yaptığımda. When I will do another one. Evet, öteki videoyu ne yapacağım? Yapacağım, yaptığımda diye çevirebiliriz. I will do another one. Ötekini yapacağım diye aslında çevirmemiz daha mantıklı. Olay şu, dinleme. Ama neyi dinleme? İşte buradaki bu kalıplar. Bu kalıplar seçkin güzel kalıpları var. Ben bu kalıpları sizin için çeviriyorum ki mesela 100 kez dinleyeceğiniz yerde, 100 kez dinlediğinizde jetonlarınız düşeceği yerde 20 kere de düşsün jetonlarınız. Daha bilinçlice dinleyin ve zaman kazanın diye. Dinlemeyi bu yüzden yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu çevirileri dinlemeyi bu yüzden yapıyorsunuz. Bir sonraki derste görüşme dileğiyle.